Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Football Strike oynayacağız. Yeni yükledim. Şu altta gördüğünüz gibi. Şu bu oyun. Ben zaten hemen girmiştim. Şöyle ben direkt başlatıyorum şimdi. Hemen şöyle bir, evet, güzel kurtardık. Ve rakibi şimdi buluyoruz. Bakalım Türk gelecek mi? Yok, gelmedi. Zaten oyunu çok nadir Türkler oynuyor. Geldim mi? Evet. Neyse, dışarıya gidelim. Güzel kurtardık son anda. Son anda kurtardık. Direkt. Bunu atarsa neyse. Ve kazandık. Bunu atsaydı zaten devam edecekti. Bir 400 lira aldık buradan da. Şimdi şuradan bir paketi açalım. Çok da bir şey çıkmadı. İyi. Hemen geçtim maçı. Ha, buraya geçemiyormuşuz. Hemen bir rakibi arıyorum. Yabancı geldi. Ya. Güzel kurtardık, evet. Golü atmam lazım. Gol mü? Evet, gol. Kurtardık sonunda. Çok geç kaldım. Evet, korkunun karşılığı verdik. Kazandık, evet.
İstemedi maç oynamak. Hemen ben maçı hızlıca yapıyorum. Tam üstüne vurdum. Sonunda kurtulduk. Tam üstüne gene vurdum. Kesin adamın üstüne vuracağım. İçine vuracağım. Tekrar birisine vuracağım. Maçı kazandık yine. Paraları gene iyi alıyoruz, götürüyoruz. Yeni maç dedim, istemedi. Direkt böyle bıraktım. İsmimi ne koyayım? Ronaldo koyuyorum. Ronaldo koydum. Ve numaramı da yapabiliyorum. 7 koyayım bir Ronaldo için. Şöyle kalecimi de kim yapayım? Fenerbahçe'den birini yapayım. İrfan Can yapacağım. Direkt Volkan yapayım. Volkan Demirel. 1 numara bu da. Hemen yaptım. Şimdi direkt maça geçiyorum. Bir açtım paramı harcayacak. Çünkü içimde çok kaldı. Kalecilik arttı biraz. Direkt oynayalım. İki seviye olamadık ya. İşte bayağı az kaldı olmaya. Ama ben yine Türkiye'den devam edeceğim. Bu arada bazı istediğiniz oyunları bir kereliğine deniyorum.
Evet, bir şey demedim. Güzel. Kazandım yine. Oyunu zaten bayağıdır oynamıyorum biraz. O yüzden acemi gibi oynuyorum. Seviye oldum ama ben şeye geçmeyeceğim, Brezilya Ligi'ne. Buraya geçeceğim direkt. Çünkü şu an paramı çok harcamayacağım. Paramı çok harcarsam bu sefer çok iyi olacak. Kötü olacak. Karşılık verdim. Hemen bir gol daha lazım. Golü tuttuk. Şimdi bir gol daha lazım. Gol. Evet. Gerisi çok kolay zaten. Golü yiyorduk. Çok hata yaptım zaten. Biraz daha kazandım yine. Ve şöyle bir ödüller alayım. Yeni maç dedim, istemedi. Şimdi demeyeceğim. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.